Evet, Blackwall takımından Abdulmuttalip ve Kaan'la birlikteyiz. Namı diğer Dani ile birlikteyiz. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ee, güzel bir başlangıç oldu Blackwall adına.
Evet.
dört ikilik skorla kazanmayı bildiniz. Kaptanla başlamak istiyorum. Neler düşünüyorsun mücadeleyle alakalı?
Vallahi ilk maçtı. Ee, aramızda oynuyoruz ama tabii bir takım olarak ilk defa oynadık böyle beraber. Bir de kapalı saha olması, nemli olması biraz yorucu oldu. Ama yendiğimiz için mutluyuz. Ee, haftadan haftaya daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Evet, iyi bir başlangıç oldu aslında Blackwall adına. Senin düşüncelerini merak ediyorum.
Ben de kaptanın dediklerine katılıyorum. Gerçekten havanın sıcaklığı, nem vesaire yordu biraz. Biraz eksiğimiz var. İleriki haftalarda toparlayıp inşallah önümüzdeki maçlarda kaptanın önderliğinde yürüyeceğimize inanıyoruz.
Anladığım kadarıyla takıma daha takviyeler olacak. E, algılıyorum.
Ee, on iki kişilik aday kadronun içinde seçiyoruz. Her hafta değişik değişik kadrolar dönüyoruz.
Aynen.
Peki, e, Best of League ailesine hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sezon boyu başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Eyvallah, teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.